Hep birlikte Leo'nun dünyasını oynayalım. Olamaz. Scoop'un evi yanıyor. Scoop'a yardım edelim. Kim yangına en iyi şekilde yardım eder? Bakalım. Leo'yu seçeceğim. Hmm, bir sulama kabı. Bu yangını söndürmez ki. Çiçekleri sulayalım. Yeni çiçekler büyüsün. Aa, peki ya yangın? Hangisi söndürebilir? Seçebilir misin? Tabii ki. İtfaiye arabası. Ateşe tıkla, itfaiye söndürmeye başlasın. Çimler ve çalılar söndü. Sıra terasta. Ve pencerede. Yaşasın! Başardık. Aa, Leo'nun kasasında küçük sarı bir kurbağa var. Kurbağa kaybolmuş. Leo onu nereye götürmeli? Kurbağalar gölette yaşar. Bak, annesi nilüfer yaprağında oturuyor. Hadi iskeleye çıkalım. <laughs> Küçük kurbağa, bir daha annenden bu kadar uzaklaşma. Şimdi nereye gidelim? Eyvah, Leo kirlendi. Yakında oto yıkama var mı? Burada var. Vay canına! Su, fırça, hatta sabun köpüğü bile var. Leo çok sevindi. Şimdi nereye gidelim? Aa bak, futbol sahası. Scoop top oynuyor. Top Scoop'un önünde. Topu ne tarafa atacağını bilmiyor. Robotları devirebilir. <laughs> Scoop hamburgere çarptı. Hadi, hadi, kaleye. Gol! Scoop kupayı kazandı. Scoop çok mutlu oldu. Tebrikler. Yeni bir göreve çıkıyoruz. Burada neler oluyor? Çadırlar ve kürekler. Kazma bile var. Hadi gidelim. Robotun bir büyüteci var. Çadırlarda ne var?
Bu çadırda bir top ve yavru kedi var. Bak, soldaki çadır oynuyor. Yavru kedi hala burada mı? Evet, bir sosisle dışarı çıktı. Bu antik kültürlere ait bir robot. Yeni bulunmuş. Anladım. Burada arkeolojik kazı yapılıyor. Eski insanların ve robotların nasıl yaşadığını öğrenebilirsin. Biz de arkeolog olup kumda ilginç şeyler bulalım. Bir şey buldum. Bulduklarımızı almak için üstüne tıklayalım. Şimdi buraya bakalım. Burada bir şey var. Başka bir şey yok gibi. Keşfe devam. En sağa bakalım. Aa, iki kırık parça var. Her şeyi tepsiye koyalım. Parçaları bir araya getirmeliyiz. Bunun gibi bir parça daha lazım. Tutacakları da tamam. Çok güzel bir amfora. Yani eski bir testi. Senle profesyonel bir arkeoloji ekibi olduk. Aferin. Yapılacak başka şey var mı? Leo'nun dünyasında daha bir sürü görev var. Leo'nun dünyasını indir ve sen de oyna. Bol şanslar.